Gel. Gel. Gel gel gel. Hadi bak. Hadi bakalım, hadi bakalım gel. Gel. Ha. Ha ha. Gel. Gel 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 gel. <laughs> Gel. Bebeklere bak. Bebeklere ekmek verdik gel. Heh. Bebeklere ekmek verdik. Pide verdik. He. Sen de mi geldin? Hadi bak. Elleme. Elleme bebeklere. Bebeklere elleme. Bebeklere elleme. <laughs> Hadi el salla. El salla. <laughs> Bebeklere ha, ekmek yiyorlar. Gel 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 gel. He. He. Hadi yiyin bakalım, ekmek yiyin hadi. Hadi abiniz pide verdi size. Acaba süt. Ha. Yazık ya. Bunlar da bizim bebekler işte. Gel. Pide verdik, bunlara yiyorlar. E, ekmek yiyorlar bunlar ya. İyi ekmek yemeye başlamışlar. E, ekmek yiyorlar, ekmek. Ekmek verdim. Yiyorlar. Aha, gel, gel, gel. Gel. Gel, gel. Gel. Ellemeyin. E, ben buradayım. Ben buradayım oğlum. Beş tane. Beş tane. Ha, <laughs> bunlar da bekliyor. Ha. Hadi gidelim. Hadi gel. Gel. Gel bakalım. Bunlar da benim peşimi bırakmıyor. Hadi yürü. Yürü Deniz. Yürü.
Gel gel.
Yürü. He.
Gel gel.
Hey, hey. Ne var ne var ne var?
Evet.
Hadi yürü hadi hadi annenin yanına. Hadi yürü. Hadi annenin yanına. Koş.
Koş koş koş. Koş.
Gel. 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 Hadi hadi abi.
Seni anlıyor.
<laughs> Gel. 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 Şşş, elleme ha. Bebekleri elleme gel. Elleme.
Kahve aç.
Hadi gidelim baba. Hadi. Gel. Gel. <coughs> Ne yapacağım ben bunları böyle? <laughs> Elleme, elleme.
Ya bu küçük.
E, elleme, küçük onlar.
Bunun karnı oldu.
Onlar bebek, bebek, bebek.
Bunun karnı oldu. Böyle uçar.
Tamam, otur şuraya. Otur.
Böyle uçuyordu. Evet.
Hadi otur şuraya. Gel. Heh, heh.
Ya bu.
Dur lan. Telefonu kıracağız. Gel. Hadi el salla. Hadi. Hadi. <laughs> Hadi el salla hadi. Hadi. Allah yat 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 yat. Matilde el salla. Hadi. Hadi. Hadi bakalım. Hadi. Bak o da orada.
El salla.
Ha bu da burada.
El salla hadi.
Otur şuraya otur.
El salla.
Karışma. <laughs> Gördün mü?
El salla. Gel gel.
Bak bir, iki, üç, dört, kaç? Beş. Anneleri oraya gitmiş. Beş tane de bebekleri var. Beş tane. Hepsi ekmek verdik. Hadi. Yiyecek mi? Verin. Gel.
Gel gel gel.
Gel. Hadi gidelim. Hadi gel. Hadi gel. Gel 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 gel. Hadi gel. Gel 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 gel. <laughs> Kaç, elleme bak. Elleme. Gel. Gel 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 gel. Şşt, elleme. Elleme. Döverim bak. Bak dayak var. Elleme bebekleri. Gezeceğiz biraz. Şşt. Elleme. Döverim bak. Ha, adam gibi dur. Gel. Gel. Bugün patilerle geziyoruz. <laughs> Ha? Dur. Dur. Gel. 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 Gel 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 gel. <laughs> Gel. Hı. Patilerle geziyoruz. Ha. Bu da bu. Şşt, elleme. Bu da. Bu anneleri. Gel. Gel gel gel. Kenara. <laughs> Kenara.
Gel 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 gel. Bana. Gel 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 gel.
Deniz. Hadi yürü eve. Yürü annene.
Bunu
Annene annene. Biz bebeklere gel buraya gel. Gel gel. Gel. Biz bebeklere bakacağız. Bebekler ekmek yiyor.
yakmak yiyor.
Beş tane <laughs> bebek ekmek verdi. Ekmek, ekmek yiyor.
Bize de bu versene.
Sana da vereceğim ekmek. Tamam mı? Sana da vereceğim. Koş annen çağırıyor.
Karnı açıkmış.
Bunlar <laughs>
Gel gel gel. Gel koş koş.
ha? Gel. Gel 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 gel. Ekmek yiyorlar. Ha bunları yiyin ne? Ha, iyi iyi ekmek yiyorlar ekmek. Ekmek yiyorlar. Ha, bunlar da bizim bebekler. <laughs> Oh. Çiçeğim. İyi. Hadi gidelim. Hadi gel. Hadi gel. Gel gel gel. <laughs> Hadi gel. Koş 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 koş. <laughs> <laughs> Koş. Elleme. Yat oraya. Yat. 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 Yat oraya. Yat. Elleme bebeklere. Gel. Gel. Elleme bebeklere. Yat. Yat oraya. Yat. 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 Döverim bak seni. Yat, elleme bebeklere. Hadi gel. Gel. Şşt. Aa, elleme. Döverim bak. Sen de yürü. Yat. Yürü. Gel. Gel. Onlar bebek bebek. Elleme onları. Gel. Gel. Gelin bak. Gel. Gel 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 gel. Gel. Ya git. Gel. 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 Ne? Elleme. Bebek onlar. Oyuncak değil. Bebek. Git. Git onlarla oyna. Gel. Gel. Gel bak. Gel bak. Gel. Gel gidiyoruz gari. Tamam, acık yorulduk. Tamam. <laughs> Hadi yürü. Hadi yürü. Yürü abi. Yürü ta oraya. Yürü. Hadi. Yat oraya. Yat. Bebeklere iyi bakın. Gel. Gelin bak. <laughs> Gel.
Siyah köpek götürüyor ha tavuklara. Haberi olsun.
Bitirmiyor.
Yok götürüyor vallahi o siyah köpek.
Hadi gel. Hadi gelin bakalım. Bugünlük yeter. Hadi. Hadi görüşürüz. Gel buraya. Al lan. Al sen de bunu yiy. Al götür git yürü. Yürü. Teşekkür et bakalım. Hadi teşekkür et, teşekkür. Deniz. Teşekkür ederim de. Ha, tamam, <laughs> teşekkür etti. Verdik, ekmek verdik. <laughs> Gel. Hadi gelin bakalım. Hadi. Hadi. Hı, hadi gel. Gel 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 gel. Gel bakalım bizim bebekleri görem. Hadi gel. Gel. Gel gel gel. Ha bunlar da bizim bebekler. Ha bak. Bak. Ha. Bak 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 bak. Bak gel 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 gitme gel. Hey, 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 hey. on dört tane. beş on on dört tane. Bu iki tanesi benden ayrılmıyor. He. Bak. Şşt.
Hey. Anneniz orada, gitseniz annenize. Ne gitmiyorsunuz? Ne var bende? Ne var? Hı, bak. Bu da ördek. Bunun, bunun bir tanesi yok. Gitti. Bu da kaçıyor. Kaçmasın diye. Hadi yürü. Gel. Gel. Hı. Hadi görüşürüz. <laughs> Neredesiniz? Hadi, hadi gel bakalım. Hadi. Gel. Gel, gel. Gel, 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 gel. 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 Ha, hadi gideceğiz. Hadi gel. Hadi bakalım. Niye annenize gitmiyorsunuz? Bak kardeşlerin orada. Niye gitmiyorsun annenize? Ne var bende? Hı? <laughs> Bu benden başka ayrılmıyor. Ayrılmıyor bu. <laughs> Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel, gelin bakalım, gelin bakalım. Gel, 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 gel. Anam, anam, anam. Gel, gel, gel. Ha, hadi bir Matilde'ye el salın. Gel, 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 gel. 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 Gel bakalım. Hey. <laughs> Gel, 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 gel. Gel. Hadi. Gel. Hadi yürü. Hadi. Gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel. Elleme. Elleme bebek onunla. Gel. Gel. Hadi eve giriyoruz. Hadi gel. Hadi yuvanıza. Hadi gel. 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 Gel, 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 gel. Gel. Gel, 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 gel. Gel. Anam. Anam benim bebekleri gelmiş. Anam benim bebek bunlar, bebek bebek. Oy. Gel bak. Hı. Gel sen de. Sen de gel. Hadi bakalım. Kuş da oradan. Kuş da oradan böyle bağırıyor. He. Hadi bakalım. He. Oh. Gezdiniz mi lan? Gezdiniz mi? He. Gel. Hadi bakalım burada dur. Hadi burada dur. Omzumda. Omzumda dur. He. Dur. Dön dön dön. Dön. Dön bebeğim. Dön. Dön. Hadi hoppa. Hoppa. Hoppa dön. Hoppa. Ha.
Hadi Matilde'ye el salla. Hola mi amor. Hola mi amor. De. Hadi sen de burada dur. Hadi sen de. Sen de. Sen de burada. Ha. Dur. Nereye gitti? Gel. Gel. Sen de burada dur. Ha. Hadi bakalım. Bir millet görsün. <laughs> Dost. Anam düştü. Gel. Gel buraya. Gel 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 gel. Nereye gitti sen? Nereye nereye nereye? <laughs> Gel. Ha. Bak biraz sonra yatacaksınız. Hoppa. <laughs> Heh. Gel. Ne yaptın sen? Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Tamam mı?